Bunlar olmaz. Gel.
Ali Bey.
Şunlar ne? Neyini saklıyorsun bunu sen? Şunu niçin saklıyorsun? Şunu bir söyle.
Başkanım bu kafa şimdi dolapta burada işleyemiyoruz. Yağsız et aldıkları için sürekli kaldı.
Hı.
İşleyemedik. Biz de kaldırdık. Tezgahımıza sunmuyoruz. Difrizde beklettik.
Tamam, difrizde ne olacak sonra ne olacak bu?
Ya kaldırdık. Şimdi kaldırdık. Çöpe atamadık. Kaldırdık baş, Sayın Başkanım.
Ya bunu saklıyorsun sen, olur mu?
Ben bunu ben hazır kıyma zaten satmıyorum. Başkanım ki diyelim ki kıymaya çekiyorum.
Olmaz.
Yani
Bir şey var, sucuk var.
Mesela bunun içinde kullanılmadığını, iş yeri dahilinde olduğu için bunlar kanıtlayamaz.
bunun için abim benim. Bunu alıp da
Temizlik olmazsa olmazımız ama. Yeni de gelse usulüne uygun koyacağım.
başkanım bayağı başkanım
Sucuk da olmayacak. Burada üretim yetkiniz yok sizin.
Var mı üretim yetki?
yok.
E, kim üretti bunu?
Kaldıralım başkanım. Efendim?
Sen, sen mi yaptın?
Evet biz yapıyoruz.
İçine ne koydun?
Et.
Bilmiyoruz.
Yok deneyebilirsiniz başkanım, alabilirsiniz.
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz ama bilmiyoruz. Şunu da bir açsanız ya. Ya bunlar olmaz. Şunların hepsini bir, şunun hepsini bir dökülsün, bir bakın. Ona göre imha olacakların hepsi imha.
Tamam. Anlaşıldı başkanım.